Günaydın. Hepinize günaydın diyorum. Hem vloguma hoş geldiniz. Tabii ki de güne başlar <laughs> başlamaz duş almadan yapamıyorum diyormuşum. Kendimi şu anda gerçekten çok, neden bilmiyorum ama çok kirli hissediyorum. Yani saçlarım biraz, yani dün yıkandım, yine dün yıkandım. Tabii ki her zamanki gibi. Daha bir günü geçmeden yağlanan saçlarım var. O yüzden nefret ediyorum. Yapacak bir şey yok artık. Neyse şimdi duş almam gerekiyor. Çünkü gerçekten kendimi kötü hissediyorum. Şimdi bunu buraya koysam çok mu kara? Yo, aslında iyi gibi. Bakayım. Bakın, bakayım. Evet, bence iyi. Aa, dolaba bak. Her yer çok dağınık. Gerçekten her yer o kadar dağınık. Yo, iyi de değilmiş aslında. Her yer o kadar dağınık ki toplamam gerekiyor. Yatak bu arada ben hayatımda ilk defa bu kadar düzgün yattım. Şu yatağa bakar mısınız? Hemen iki, iki düzelteceğim, bitecek. Bu arada şurada Enes'in saati var. Ben onun şakasına dedim ki okulda saatini çaldım dedim. Yani aldım, kolundan aldım çocuğu. Çocuk gördü yani. Ödünç çaldım dedim. Sonra dedim ki ben hani şakasına çaldım dedim. Sonra ben gerçekten saatini vermeyi unutmuşum ve bugün cumartesi, pazar ve pazartesi. Pazartesi de işçi bayramı var. O yüzden okullar tatil. 3 gün saati de benimle beraber duracak artık. Ben bir yere gidiyorsam benimle beraber gezecek. Her neyse, bu arada annem evi süpürüyor. Bu arada dedemler de var. Şimdi ben hemen bir saçlarımı yıkayayım, duşa gireyim. Hemen geliyorum. Gördüğünüz gibi, ay dur gözlüğümü çıkartayım. Hemen gözlüğümü çıkartıyorum. Duştan çıktım ve gördüğünüz gibi saçlarım hala ıslak bir şekilde kurutmadım. Ben hep böyle yapıyorum genelde. Böyle böyle elimle böyle yapıyorum hani kıvırcık olmasını desteklemek için. Sonra böyle salıyorum, kendi halinde kuruyor. Bir şey yapmıyorum. Böyle daha güzel oluyor bence. Ve Zeynep nerede? Zeynep yine mutfakta. Şaşırdık mı? Hayır, tabii ki de şaşırmadık. Şimdi geçen bayağı zamandır yapılmayan ve unutulan bir tarifi gördüm. O yüzden onu yapacağım. Şimdi hazır mısınız? Nerede bu? Bunu da <laughs> o tarif bu değil tabii ki. Şey yapıyorlardı, havuçla mı yapıyorlardı bunu? Havuçla yapıyorlardı sanırım bunu. Hani başının sonunu kesiyorlar, kabuğunu ayırıp böyle dümdüz dümdüz kesiyorlar. Daha sonra yoğurt, limon vesaire sıkıyorlar ya içerisine. Bayağıdır yapılmayan bir tarif. Ben de geçen gün karşıma çıktı. Dedim ki karşıma çıkmışken canım da çekti. Yapayım bari dedim, değil mi? Şimdi onu yap. <gasps> Buramda sivilce mi çıkıyor? Aa, bir an buram sivilce çıkıyor. Zaten korktum yemin ederim. Şimdi ızıktan, ışıktan uzaklaşınca hiç hoş gözükmüyor. O yüzden şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Limon getireyim. Limon vesaire dolaptadır. Vardır sanırım ya. Neyse bir bakacağım artık. Limon getireyim, pul biber, yoğurt getireyim. Hemen hemen geri geliyorum. Bekleyin. Şimdi salatalıkları bu şekilde gördüğünüz gibi ince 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 şey yaptım. Kestim denir yani. Ne denir ki buna? İnce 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 kestim ve bir tane limon var. Kafam kadar. Şuna bakar mısın? Cidden kafam kadar bu arada. <laughs> Cidden kafam kadar kocaman bir şey. Şimdi ne yapacağım? Bunun çekirdeklerini ayırayım. Birazcık limon sıkacağım.
Birazcık, ne kadar birazcık hiçbir fikrim yok. Birazcık sıkayım yeter herhalde. İşte birazcık. Tam yeter. Tam yeter. Yeter yeter yeter. Şöyle ben ekşi severim. Limonu da çok severim. Birileri yazıyor ya şimdi. Buradan okuyorum, buradan yürüye devam ediyorum. Şimdi ekşi severim ama çok fazla limona da gerek yok. Annem de burada ev yoğurdu yapmış. Ondan katacağım birazcık içine ama birazcık sıvı olabilir gibi sanki. Hala emin olamadım. Ne kadar yoğurt katmam gerekiyor onu da bilmiyorum. <laughs> Aldım ve ben evde o kadar çok sıkıldım ki size anlatamam. Yani şey düşünüyorum, acaba kuzenlerime mi gitsem diye bir düşündüm. Şimdi bu zaten birkaç günlük vlog olacak. Kuzenlerime gitsem mi gitmesem mi? Ben bir anneme sorayım, bir işim yoksa izin verirse niye olmasın? İşim yoksa giderim yani. Sizinle beraber gideriz hatta. Of canım bir dondurma çekiyor. Hatta onlara giderken dondurma alırım, beraber dondurma yeriz. Belki orada alırız ama onlar... Neyse karar veririz. Ben niye şu an sonradan yapacağım şeyi şey yapıyorum ki? Neyse bence artık yeme vakti geldi. Hazır mısınız? Bunu deneyelim. Şimdi bunu bu arada şöyle yapsam dahi bakın. Normal elimle alsam bunu bir 10 saat çeviremeyeceğim. Şimdi bak böyle çevirdim çevirdim çevirdim. Neyse güzel olmadıysa da olmamıştır. Yapacak bir şey yok. Cacık olmuş. Şu anda sadece katı cacık yiyorum. Bildiğiniz cacık yani, hiçbir farkı yok cacıktan. Ay dur şurayı kapatayım. Şu an açık olmasından nefret ediyorum gerçekten. Çünkü sürekli böyle bahçeli bir evde oturduğumuz için sürekli pörtü böcek geliyor. O yüzden şu toru kapatın diyorum. Bakın kapatın, neyse. Şimdi makyaj yapmaya geldik. Ben kapatıcıyı sürdüm. Kapatıcıyı kameraya bakarak sürmek çok zor oluyor. Çünkü bu açıda ayarladığımda telefonu aynaya bakıp sürmem gerekiyor kapatıcıyı. O yüzden siz beni göremiyorsunuz. O zaman ne anlamı kalıyor? Ben de o yüzden videodan önce sürdüm ama ben öyle geldim. Şimdi çok zorlu bir görev var. Görevimiz eyeliner sürmek. Bayağıdır eyeliner sürmüyorum ve umarım sürebilirim. Umarım sürebilirim. Umarım. Gerçekten bunun haricinde bir şey yapmıyorum. Zaten klasik allık falan fistan işte onları sürüyorum zaten. Şimdi eyeliner çekeceğiz. Kriz geçirdiğim an, eğer geçirirsem hemen videoyu <laughs> başlatacağım, merak etmeyin. Ve sanırım oldu. Rimel sürmeden tek başına eyeliner çok komik gözüküyor. O yüzden şu ön kirpiği çok sıkıştırdığı zaman gerçekten çok can acıtıyor ve parmaklarım siyah siyah oldu. Bakar mısınız eyeliner'ı şöyle silmekten artık. Neyse şimdi kirpiğimizi kıvırıyoruz. Uuu, güzel oldu. Şimdi diğerine de süreceğiz ama onun için bu kirpiğimizi de kıvırmamız lazım. Hazır mısınız? Şimdi durun.
Bence oldu. Sizce oldu mu? Bence güzel oldu. Size şey gösterecektim. Ne yapıyorum ben biliyor musunuz? Duştan çıktıktan sonra şunları yüzüme kullanıyorum bu arada. Yani bu çok iyi değil. Ben çok beğenmedim ama yine de çok iyi kokuyor. Bir şey diyeyim mi? Cidden cidden baya baya iyi kokuyor. Bakın kokla. <laughs> Kokla bak. Kokla. Çok iyi kokuyor. Bir şey diyeyim mi? Cidden şeftali gibi kokuyor ve ben şeftaliye bayılırım. Şeftali mükemmel bir meyve. Bir de bunu kullanıyorum. Bu benim aşırı aşırı bir kuru cildim olduğu için bunu kullanıyorum. Güzel geliyor. Enes'in <laughs> evet artık benimle beraber gelecek. Şimdi anneme soracağım. Diyeceğim ki hatta videoda sorayım. <laughs> Videoda sorayım, ben siz varken bir şey diyemez belki. <laughs> Bir çok iyi taktik ya. Sevdim ben bunu. Artık anneme bir şey soracağım zaman video çekmeye başlayacağım. Anne.
Efendim?
Anne. <laughs> Bir şey soracağım. Dede.
Kameraya merhaba de.
Dede el salla.
Merhaba.
<laughs>
Şimdi ben de bir şey soracağım.
Sor bakayım.
<laughs> Evet, sana soracağım.
<laughs> O da bana soracak herhalde. <laughs>
Şimdi MRS'ye girdim ya. Bu MRS'de bu parola var. Unutmuştuk ya parolayı.
Parola yazmıştın ya.
Şimdi buradaki parolayı nereden öğrenebiliriz?
Anne.
Hı?
Anne baksana bana.
Hayır.
<laughs> Seni çekmiyorum kız, kendimi çekiyorum, korkma.
Beni çekme.
Ben şimdi bir şey soracaktım. <laughs> Videoda sorayım <laughs> dedi. Şimdi bir şey soracaktım.
Hı. Anne terlik yiyebilir miyim?
<laughs> Hayır.
Terlik mi canın çekti?
Hayır. Ben çok sıkıldım. Çok sıkıldım. <laughs>
Derin bir nefes. Derin bir nefes.
Çok çok korkunç bir nefes alışveriş yaptın. Çok sıkıldım. 3 gün de tatil.
Niye 3 gün tatil?
Pazartesi okul yok, işçi bayramı diye.
1 Mayıs.
1 Mayıs ya ondan. Ben de dedim ki kuzenime mi gitsem?
Hı. Dayak mı yesen?
<laughs> Kuzenime gideyim dedim. Dedim evde de dedim çok bunaldım, çok sıkıldım dedim.
Görevlerini yapmadan olmaz.
Ne görevim var?
Ders görevleri.
Ama ders görevimi ben yapacağım. Site yapmak için araştırma yapıyorum ben. Site yapmak için araştırma yapıyorum ben.
Şu anda değil, düşünmem lazım.
Şu eyeliner'ı bak burasını çekememişim ha. Orayı düzelteyim ben.
Öyle zor kararlar ani verilmiyor.
Ama zor mu? <laughs> Sanki nereye gidiyorum ha? Ha?
Dedim ya sana, zor kararlar ani verilmiyor. Düşünmem lazım.
Zor mu? Ne zor kararı? Neresi zor bunun?
Hem de 3 günlüğüne. Hiç işi gücü yok zaten.
3. Hayır canım, 3 günlüğüne değil, saçmalama, bir günlüğüne ayol. O kadar da değil, 3 günlüğüne. Onların da işi gücü var. 3 gün durmam herhalde. Bir gün sadece.
Görevlerini yap, son gün gidersin.
Son gün olmaz. Odada gördüğünüz gibi bakın, hatta şöyle göstereyim. Işıklar var ve YouTube kanalına video çektik.
Gerçekten etraf o kadar çok dağıldı ki şu an. Yani burayı nasıl toplayacağım hiçbir fikrim yok. Hatta şu an hiç toplamadan gideceğim. <laughs> Hiç toplamadan direkt kuzenlerime gideceğim buradan. Kaçacağım direkt yani. Şimdi şarj aletim vesaire almam gerekiyor. Benim şarj aletim nerede? Az önce çıkarmıştım ben gözümü. Ben burada. Bunu alalım. Resim falan çizmem ben orada. Bu kuzenlerim varken resim çizmem. Onlar bu arada mimar. Çok iyi çiziyorlar maşallah maşallah. Çok iyi. Sevdim bunu. Dur bak bekleyin. Şimdi şarj aletimden başka bir şeye gerek. Cüzdanımı alırım. Sonra cüzdanımın içine kartı koyayım. Bu kartı da şey yapmam lazım benim ya. Bak bak. Aa dur, bankamatiğe de uğramam lazım benim. Şimdi ben hemen şunun içerisi, poşetin içerisine işte lazım olan eşyaları, cüzdanım vesaire, işte bir şey almam gerekiyorsa onları alacağım. Hemen çıkıyoruz.
Günaydın. Saçlarıma bakar mısınız? Şekilden şekile girmiş. Of. Kuzenlerimde kaldım. Ve o kadar çok uykum var ki saat 10.30 vardır. Ben hala uykumu almadım. İçeriden bir ses geldi ve makyajımı silmedim. Çünkü unuttum. Keşke unutmasaydım ama Allah'tan bir şey olmamış. Yastık falan kirlenmemiş de gerisi önemli değil. Ay yeter be sabah sabah. Bir şey diyeyim mi? O kadar sıcak ki hava şu an, terledim gerçekten. Ve köpek balığım yok. Kalbim çok kırık. O yüzden ben de bir küçük minderle uyudum <laughs> yani bugün boyu. Artık idare etmeye çalıştım. Ben biraz bir ayılayım. Tabii tekrar uykuya dalmazsam. Ben biraz bir ayılayım, ondan sonra tekrar geri geleceğim. Ama saçlarım ne kadar kötü gözüküyor. Neyse boş verin. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben bir gözlüğümü takayım. Hop, şimdi yatağı topladım. Ama şu kaldı. Bakın çarşaf kaldı. Bunu da silkeleyin diyeceğim ama şimdi ben silkeleyeceğim ama nereden silkelenecek bilmiyorum. O yüzden hiç ellemeyeceğim diyeceğim. Kuzen sonuçta yabancı değil diyeceğim ki gel şunu silkele diyeceğim. <laughs> Gel şunu silkele diyeceğim. Şaka yapıyorum şaka. Diyeceğim bunun silkelenmesi gerekiyor işte. Hazırım. Çoraplarımı da giymem lazım. Çorap giyeyim. Çoraplarımı çıkardım az önce. Şimdi çoraplarımı giyeyim. Daha sonra mutfaktan sesler geliyor. Bakalım kim ne yapıyor. Burada da Uno kartları var. Bakın. Mor Uno getirmiştim oynarız diye. Dün akşam oynayamadık. Bugün gitmeden oynarız diye düşünüyorum. Değişik, bakın bilmeyenleriniz varsa böyle bir tarafı beyaz normal Uno, bir tarafı da diğer böyle siyah Uno. Gayet güzel ve eğlenceli. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi bunlar burada kalsın. Bunları bir bırakalım. Zaten telefonumun interneti burada çekmiyor. Kafayı yiyeceğim ben artık. Normalde çekiyordu. Şu an çekmiyor. Birileri uyanmış. Ben bir gidip bakayım kim uyanmış. Şimdi çok şanlı bir görev üstlendim ve ekmek almaya gidiyorum. <laughs> Sabah kahvaltı ekmeğini ben almaya gidiyorum. İşte bu. Açamadım. Ekmeği aldım ve gidiyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir ekmek aldım. İsmini bile hatırlamıyorum. Ama değişik. Tadı hoşuma gitti.
Sürebildim. Kahvaltıyı yaptık ve bu arada size çok mükemmel bir şey söyleyeceğim. Menemenliği krebin arasına koyun. Çok iyi oluyor. Ve ne denedim biliyor musunuz? Yarım krebi bu benim yarımım. Bunun yarımının içine labne sürdüm. Labnenin üstüne çikolata koydum. Gerçekten güzel oldu. Mutlaka deyin. Bir de bu ikisinin üzerine hani ceviz vesaire olsa bir de ekstra ekstra güzel olur. Bayağı iyi olur. Kesinlikle denemelisiniz. Şimdi buraları toplayacağız. Eve girer girmez telefona bir bildirim geldi. Dedi ki papara kartınız bilmem ne bilmem ne işte adresine teslim edilmiştir. Hani detay için bilmem ne bilmem ne www.com falan filan. Dedim ki ne ara geldi bu kart dedim. Evin içinde dolanmaya başladım. Baktım eve bir şey yok. Dedim ki acaba kapıya mı koydular dedim. Ve gittim baktım. Evet bakın dur bekle. Nasıl gösterebilirim size? Şu o kadar iyi parlıyor ama böyle gözükmüyor. <gasps> Bakın şimdi gözüküyor birazcık. Bakın hologramlı böyle simli simli çok tatlı. Şimdi onu açacağız beraber. Hazır mısınız? Şimdi ilk bakalım. Tatlı tatlı açacağım. Tatlı tatlı, narin narin. Çünkü paketi çok güzel. Aşırı güzel paketi var. Hoşuma bayağı gitti. Bayağı hoşuma gitti. Şöyle. Aa, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Tam burada yırtılır. Şu ağzımı niye açıyorum ki ben ya? Tam burada yırt dedim ve yırtıldı. Gerçekten böyle bir şey yok. Böyle bir şom ağzılık gerçekten yok yani. Aa, burada. Bakın çok tatlış. Kartımızı alalım. Ama dışını ne güzel o kadar hologramlı yapmışlar. Sen niye bu kadar matsın? Keşke daha pembe olsaydı ya. Olsun ama bu da güzel. <laughs> Aa, çok tatlı. Bakın. Çok da hoşuma gitti. Ben şimdi manava geldim ve manavda bakın şuraya koydum. Marul aldım, domates aldım, bir de salatalık alacakmışım. Ben bundan sonra BİM'e uğrayacağız. Şimdi salatalık alacağım. İnsanlar sürekli gelip bakıyor. Sanki olağan dışı bir şey yapıyormuşum gibi. Neyse. Bir kilo salatalık ne kadar olduğu hakkında <laughs> gerçekten hiçbir fikrim yok. Göz kararı <laughs> koyacağım ve tartarken soracağım. Yani gerçekten umarım annem seçtiğim domatesleri, salatalıkları beğenir.
Zeynep?
<laughs> Evet, eve geldim ve ellerimde poşetlerle geldim.
Ay.
Anne bunlar çok ağır.
Ay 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 yorulmuş mu benim kızım?
Çok ağır bunlar. <laughs> Bu arada makyajımı sildim orada.
Çok mu yoruldun?
Ay çok ağır bunların hepsi.
Hep annen alıyordu değil mi?
He?
Hep annen alıyordu taşıyordu değil mi?
Bana ne? <laughs> Bana ne?
Azıcık da sen taşı bakalım artık büyüdün.
Vallahi çok ağırlar.
Of, ellerim ağrıdı ya vallahi mi?
Öperim geçer.
Öper. Şapşik. <laughs> Şimdi eve gidiyoruz. Ay ay gerçekten ay ay yani. Odayı kim toplayacak diye düşünüyorum şu anda. Yatağın üzeri zaten daha... Yatağın üzerinde bir sürü kıyafet vardı. Birkaçını sadece toplamıştım. Birkaç tanesini sadece artık dolaba itiledim biraz. <laughs> Birazcık itiledim. Asla asla düzenli bir şekilde koyma gereğinde bulunmadım. Çünkü gerçekten o kadar odayı toplamak istemiyorum ki şu an, ama video çekeceğiz. O yüzden mecbur toplamak zorundayım. Yerde bile eşyalar var artık. Kıyafetler. Bunları bir şekilde toplamam lazım. <gasps> Hadi ne yapalım biliyor musunuz? Aa, beni izleyin. Hazır mısınız? Şimdi bakın bir anda aydınlanacağım. <laughs> Çok güzel oldu, güzel oldu. Beyaz ışık yaptım. Şimdi beyaz ışıkta mı daha güzel acaba? Sarı. Bu daha çok sarı. Bu beyaz. Ruhum emilmiş gibi böyle. Bence bu çok güzel. Tek başıma odayı toplayacağım şu anda. Masanın birazcığını topladım bari. Sadece birazcığını ama bakın. Neredeyse bakın şöyle göstereyim. Nasıl göstereceğim? Yani öyle hepsini sadece şu tarafa bakın. Şu kenarı topladım şuraya. Yani şunları da büyük ihtimalle ortalıkta gözükmesin boş boş diye alır kalem kutunun içine teper, sonra şuranın üzerine koyarım diye tahmin ediyorum. Çünkü o kadar uğraşmak istemiyorum ki yeter artık. Tamam, <laughs> yeter artık. Tamam şimdi bunu birazcık bir ortalığı toparlayayım. Işıkla beraber gezemeyeceğim için size söylüyorum ki şey olsun. Neyse toplayıp geliyorum, bekleyin ayol.
Ve yatış vakti. <laughs> Sesime bakar mısınız? Yatış vakti, şu anda yatmam gerekiyor artık. Bence yeter yani. Aa, her yerim kaşınıyor. Her yerim kaşınıyor. Yeter, yeter artık, yeter. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize buradan öpücükler. Ekrandaki diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.